Evet arkadaşlar, devasa döküm fabrikasındayız. T şurada çukura günde aşağı yukarı şu gördüğünüz çukura 100 litre kadar su geliyordu. Lakin arıza burada değil. Cihazımızla baktık, arıza nerede çıktı size göstereyim. Arızamız aşağı yukarı 100-150 metre ileride binanın girişinde cihazla baktık. İşte binanın girişinde tam cihazımız burayı gösterdi. Su da buradan çıktı gördüğünüz gibi. Tam cihazın gösterdiği noktada
Şimdi mi?
deldik. Suyumuz çıktı.
Şimdi şey arıyor arkadaşlar kestirmek için.